Dünya örneği, ölçeği, ortalaması üç buçuk dört çalışan bir emeklidir. Ama ülkemize baktığımızda şu anda hali hazırda TÜİK verileri kapsamı içerisinde yaklaşık otuz iki milyon çalışan ve on altı milyon yüz bin civarında da emekli olduğunu görüyoruz. Yani bu e, uygulamaya baktığımızda yani bir buçuk iki aralığındaki e, bir sistemin e, bu konularda sıkıntılı olduğunu görüyoruz. Yani bizim mutlaka bu manada e, hem prim miktarını e, esas alacak, yaşı esas alacak ve ödenen e, süreyi esas alacak şekilde daha adil, daha e, dengeli ve sürdürülebilir mahiyette bir emeklilik sistemini inşa etmemiz lazım.
Milyonlarca çalışanın merakla beklediği soru yanıtını buldu. AK Parti Grup Başkanı Abdullah Güler, emeklilik ve haftalık çalışma saatlerinin düşürüleceğine yönelik gündem konularına ilişkin açıklamalarda bulundu. Dünyadaki emeklilik sistemlerini incelerken gelişmiş ülkelerdeki uygulamaların dikkate alınması gerektiğini vurguladı.
Bizim toplumun her kesimiyle bizim geniş istişareler yapmamız lazım. Ve dediğim gibi dünya örneklerini, gelişmiş ülke örneklerini ortaya koymamız lazım. Tabii bakanlığımızın bu konuda çalışmaları var ama henüz şu anda bir yasal düzenleme açısından elimizde böyle bir metin yok.
Peki haftalık çalışma saatleri düşecek mi? Bu soruya yanıt Abdullah Güler'den geldi.
Mevcut çalışma hayatımız içerisinde gerekse gerek haftalık çalışma günleri gerekse de haftalık çalışma saatleriyle ilgili düşürülmesiyle ilgili herhangi bir düzenlememiz yok.